tamam. Ve gitti çöğe sümbül daha. Çöğe çi bira. revasa, rivasa, ki var siyah bu Tamam. Sesada halkı bir iş destek mi kerine torbe Yetmedi mi torbe, tırgalı bir dağır mı dağına sarsın. Daha kadar cümle mı para koydu. Çant kilo bu de Bu mı? Gelek bu, gram bu yani. kolay. Vallahi billahi. 5 kilo değil bu 5. Bu ki narat. کرکی نه. اما دمی که سات پلوتی هست. سات ده بود. خودم با جور داشت. یک بیه نیا پلیس پلیسی که برای خودم میگوته میاد. یه دام جاوتر گر. گوته گر سنا بیشتر این بیو خواب میگوته بنو. دعوان عزیب. آم میگو چی میگه هنی؟ گوته من کتیا چیم میگو عزیب. گرایی بود. آه بیمه بود. Beymet araba beş çavuş mu? Ha, O zaman 3000 rakam he herhalde. He. Valla da azı beymet de cilemeye gitti. Ha, ha niye var da Sümbül Maşallah. Hayır.